Yerini alıyor. Koşuya katılacak olan atların tamamı start içinde. Start hakeminin emrine girdiler. Start verildi ve koşu başladı. Toplu bir çıkışın hemen ardından dış kulvardan 6 numaralı Kartay alışılagelmiş stiliyle yine koşuyu force etmeye başladı. 2 boy kadar gerisinde orta kulvarda Antepli'nin takip ettiğini görüyorum. İç kulvarda Zabit bir boy kadar gerisinde 6A mücadelesiyle 2400 metre start yeri 6 numaralı Kartay'ın koşuyu force etmesiyle geçildi. Yaklaşık 2,5 boy gerisinde Antepli, üçüncülüğe sarkmaya çalışan Safkan bu metrelerde 6A, dışında Zenginoğlu, iç kulvarda Zabit mücadelesiyle 2200 metre start yeri şu anda geçiliyor. 6 numaralı Kartay koşunun lideri. Fark yaklaşık 3 boy kadar Antepli ikincilikte. Hemen dışına 9 numaralı Zabit'in sarktığını görüyorum. 2 boy gerisinde izlediğim Safkan 6A, 1,5 boy gerisinde İlbey, iç kulvarda bu metrelerde Zenginoğlu, 1 boy kadar gerisinde Baba Sezen, onun 1 boy gerisinde A Kılıç, Baydanan 2 boy gerisinde 8 numaralı Pikan mücadelesiyle 2000 metre start yeri geçiliyor. 6 numaralı Kartay lider, fark 3 boy kadar. Antepli ikincilikteki yerini koruyor. Zabit üçüncülükte, 6A dördüncülükte, İlbey beşincilikte, orta kulvarda bu metrelerde Zenginoğlu yerini koruyor. Bir boy kadar gerisinde izlediğim Safkan Baba Sezen, dışında A Kılıç, 2 boy gerisinde Baydanan, sağ arasına gelen Pikan mücadelesiyle 1700 metre start yeri 6 numaralı Kartay'ın liderle geçildi. Fark bu metrelerde 3,5 boy kadar. Antepli ikincilikte, hemen sağ arasında Zabit üçüncülükteki yerini koruyor. 2 boy gerisinde 6A izliyorum. 1 boy kadar gerisinde iç kulvarda İlbey, onun 2 boy gerisinde Zenginoğlu, 1 boy kadar gerisinde Baba Sezen, sağ arasında A Kılıç, 2 boy gerisinde izlediğim Safkan Pikan, 1,5 boy gerisinde Baydanan mücadelesiyle 1400 metre start yeri 6 numaralı Kartay'ın koşuyu force etmesiyle geçildi. Fark halen 4 boy kadar. Antepli ikincilikte, Zabit üçüncülükte, dördüncülükte iç kulvarda bu metrelerde İlbey'i izliyorum. Sağ arasına gelmeye çalışan Altaha, bir boy kadar gerisinde Zenginoğlu, onun bir boy kadar gerisinde dış kulvarda A Kılıç, iç kulvarda Baba Sezen, sağ arasında Pikan'ın gelme çabaları var. 2 boy kadar gerisinde Baydanan mücadelesiyle bin startı 6 numaralı Kartay'ın liderliğine geçiliyor. Antepli ikincilikte, Zabit üçüncülükte, bu metrelerde Altaha dördüncülüğe sarkıyor. İlbey'i beşincilikte izliyorum. Bir boy kadar gerisinde altıncılıkta iç kulvarda Zenginoğlu, sağ arasında A Kılıç, yanlarına gelen Pikan, bariyer dibinde Baba Sezen mücadelesiyle son 800 metreye doğru geliyoruz. Farklar azaldı değerli izleyenler. 6 numaralı Kartay ile Antepli arasındaki fark 1,5 boy kadar. Antepli ikincilikte, Zabit üçüncülükte, dış kulvardan Altağ'ın çabalarını görüyorum. Bariyer dibini tutan İlbey, ortalarında Zenginoğlu, A Kılıç, bir boy kadar gerisinde Pikan, bariyer dibinde Baba Sezen mücadelesiyle iç kulvarda Kartay, orta kulvarda Antepli son virajı aralarında liderlik mücadelesi yaparak dönüyorlar. Kartay, Antepli mücadelesine dış kulvardan Zabit, gerilerden Altağ'ın katılma çabalarını izliyorum. Ortalarında yol bulmaya çalışan bu metrelerde Zenginoğlu, dış kulvardan A Kılıç mücadelesiyle son 4 metreye doğru orta kulvardan Antepli gelip koşun liderini almaya çalışıyor. Bariyer dibinden bu dış kulvardan Zenginoğlu geliyor. Orta kulvardan Zenginoğlu, dışından 1 numaralı A Kılıç öne çıkıp Aralarında birincilik mücadelesi vermeye başlıyorlar. 10 numaralı Zenginoğlu farkı 2 boya kadar çıkartıyor. Akılıç ve Antepli artık ikincilik mücadelesi yapmaya başlıyorlar. Çünkü fark 3 boy kadar. 10 numaralı Zenginoğlu yarışın lideri. İç kulvarda Antepli ikincilikte. Veli Efendi Kupası koşusunu Zenginoğlu kazanıyor. Antepli ikinci, Akılıç üçüncü, 4 numaralı Baba Sezen dördüncü oldu. Veli Efendi Kupası koşusunu Zenginoğlu Yalçın Akağaç'la kazanmayı başarıyor.